Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den yeni bir içerikle beraberim. Bugün yine zeytin tarlasındayım. Bu sefer zeytin toplamak için değil. Allah'a şükür zeytin hasadı bitmişti. Yaklaşık 2 ay önce bitirdik. Peki sıra şimdi neyde? Evet, görüldüğü üzere, anlaşıldığı üzere temizlikte. Evet, Allah'ın izniyle zeytinimizi topladık, yağımızı sıktırdık. Yemeklik zeytinimiz de oldu. Şimdi sıra zeytinin bakımında. Niye? Artık o bize ürün verdi. Diyor ki zeytin kendi diliyle, ben size zeytini verdim. Siz de benim bakımımı yapın diyor. Temizliğimi yapın diyor. Biz de şu anda budama yapıyoruz. Zeytin budaması yapıyoruz. Burası Derebaşı mevki oluyor. Doyranlı köyüne yakın zeytin bahçemiz. Görüldüğü üzere budama bu şekilde yapılıyor. Yani temizliyoruz. Peki nasıl olur budama diye sorarsanız izleyicilerimiz merak edebilir. Şöyle. Şimdi bu bir budanmamış bir ağaç göstereceğim. Bir de budanmış bir ağaç göstereceğim. Aradaki farkı göreceksiniz. Mesela bu budanmış bir ağaç. Bak budandı. Yere kesilenler yerde. Bunlar daha sonra ihtiyaç sahibi olan, koyunu olanlar söyleyeceğiz. Onlar alacak, kullanacaklar. Dallarını da odun yapacaklar. Bakın bunlar hepsi budandı. Görüyor musunuz? Budanmış hali. Şöyle görün. Şöyle budanmalar. Şu ağaçlar ise bakın şunu göstereyim. Mesela bu ağaç daha budanmadı. Budanacak. Nerelere alınacak? Şöyle diyorlar, geneldeki tabir şudur. Arasından kuş uçacak. Yani boşluklar oluşacak ki nefes alsın. Yani dallar birbirine girmeyecek. Mesela bu dallar şimdi artık bir sene olduğu için birbirine girmiş. Dolayısıyla toplaması da zor oluyor. Tarak girmiyor, makine girmiyor. Ve hem de verim düşüyor. Ama budandığı zaman, az önceki gösterdiklerim gibi budandığı zaman ne olmuş olacak? Ağaç nefes alacak. Bak şu anda bu ağaç nefes alamıyor. Keseceğiz, rahatlayacak. Aralarda boşluk oluşacak. Bu şekilde budanacak. Bakın mesela bu budandı. Görüyor musunuz? Arada boşluklar var. Bu şekilde rahat rahat, hani tabiri yerinde kuşlar uçacak. Mesela şu budandı. Bak görüyor musunuz? Aynı şekilde bu budandı. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, teşekkürler.
Siz budama ustasısınız herhalde.
Evet.
Bize nasıl tarif edebilir misiniz? Nasıl buduyorsunuz?
Yani ağacın merkezini olabildiğince boşaltıyorum.
Evet. Evet. Merkez boşalacak burada.
Merkez boşalacak.
Evet.
Tabii testeremizin sağlam olması lazım. Şarjlı akülü olursa daha iyi olur. Aynı zamanda bitti, evet.
Sizin akü vardı az önce de bitti herhalde aküsü.
Mesela burada filizler oluyor.
Evet.
O filizlerin de muhakkak alınması lazım.
Evet.
Bu şekilde yapıyoruz. Böyle bazen kalın dallar oluyor.
O zorluyor o zaman sizi.
İster istemez uğraştırıyor bizi.
Evet.
Bunu ağacın artık daha var değil mi? Budanacak daha.
Biraz daha budanacak. Bu biraz daha büyük bir ağaç diğer ağaçlara göre.
Evet. Size kolay gelsin. Oo bak bir tane gitti.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir tanesi gitti mesela.
Şöyle bakalım neresi açıldı şimdi bunun? Ha, şu kısmını açtınız.
Evet, bayağı bir kapalıydı bu.
Evet.
Açtım.
Şimdi nereye düşünüyorsunuz?
Şimdi mesela bu tarz budama makasları da var.
Evet.
Bunlarla işte bu tarz, bunlar küçük operasyonlar.
Onlar küçük operasyonlar. Evet.
Mesela şunu alabiliriz.
Şey diyorlar, zeytini acımayacaksın diyorlar. Budayacaksın yani keseceksin diyorlar.
Evet.
Yani bazı mal sahipleri de yani çok kesmeyin falan diyorlar ama neticede kesmek gerekiyor diyorlar.
Yani budayanlar çok çok daha fazla verim alıyor budamayanlara göre.
Evet. Anladım. Sağ olun. Size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Şurada sesler geliyor. Oraya da gideyim.
Tamam.
Evet, bir taraftan komşumuz da bak hala bu zamanda zeytin toplayanlar da var. Yani bu zeytin hasadı Kasım'da başlıyor. LEVAY TV izleyenleri. Şu anda artık Aralık, Ocak, Şubat'a kadar devam ediyor. Kolay gelsin.
Eyvallah.
LEVAY TV'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
Zeytini topladınız. O zaman da beraberdik. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi de budamasını yapıyoruz. Şöyle zeytinler hava alsın.
Evet.
Bir dahaki seneye daha güzel, kuvvetli olsun, güzel meyve versin.
Bakıyorum bayağı acımıyorsunuz herhalde, kesiyorsunuz.
Ya acırsan o bize acımaz sonra.
Öyle mi?
Aynen öyle. Zeytin işi böyledir.
Evet. Peki nasıl kesiyorsunuz? Nereye mesela? Şimdi mantık nedir burada?
Mantık nedir? Böyle birbirine girmiş dalları alıp böyle iki dal arasını hafifletmek, hava almasını sağlamak.
Evet. Evet. Mesela burada neyi keseceksiniz şimdi mesela? İzleyenler merak edebilir budamaya.
Burada şimdi karar vereceğiz. Hemen birden olmuyor bu işler.
Evet. Bir matematiksel hesap.
Evet. Matematik hesap şart.
Evet.
Şunu şuradan almam lazım.
He, alacaksın oraya açacak.
Veya şunu almam lazım ama şunu alayım.
O piti piti değil ama mantıklı bir karar.
Evet. İşte bak.
O olay bu.
Zeytin hava aldı.
Evet evet, gerçekten bir hamleyle açıldı olay.
Evet. Aynen aynen.
Sizin eleman da bol çok, amele de çok bugün.
Vallahi amele Allah razı olsun. Bilir kişiler.
Evet. Hepsi yani budama ustası.
Aynen öyle. Ama yövmiyeler çok pahalı.
Öyle mi? O kadar da olacak artık.
Bilir kişi adam profesör olmuş ya. Nasıl berbat?
Size de kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederiz.
Sizinki şey makas, budama makası mı?
Aynen öyle.
Oo, sizinki daha güzel. Siz küçük işlemler mi yapıyorsunuz?
Biz de küçük sakalları alıyoruz abi.
Siz saç sakal. <laughs>
Saç sakal.
Çok rahat oluyor ama ya.
Aynen.
Şöyle göreceğim pozisyonda bir
Şimdi biz de içeri doğru rahatlatmak istiyoruz.
Evet.
Şu içeri uzanan dalları alıyoruz.
Şuradan.
Mesela şurada.
Evet, şöyle göstereyim.
Evet.
Ya bu makas harika ya. Tabii dikkatli olmak lazım, değil mi?
Pardon. Tabii. Şunu komple mi alsın baba ya?
Profesörüm şunu da alsak.
Evet, bu arada istişare de yapıyorlar. Hani
Aynen aynen.
Tabii.
fikir birliğiyle.
Kararsız kaldım, istişare yapıyoruz.
Evet.
İstişarede hep fayda vardır.
Şurada genç birisi var. O asıl usta bu mu?
Aa.
Evet, o kalite kontrol.
Evet ustam, size de kolay gelsin.
Heh, tamam şimdi.
Elinizdeki
İşte.
o testere. Mesela nereye kesmek gerekir ustam sizce?
Şu an bu ağaçta çok kalmadı ya.
Mesela başka olmayan bir ağacı anlatabilir misiniz ustam? Mesela olmayan bir ağaca gidelim. Çünkü LEVAY TV izleyenleri merak ediyor, budama yapmak isteyenler. Sizlerin budamalarını merak ediyor. Evet, mesela bu ağaç budanacak. Ne yapmamız lazım?
Dik giden kalabalık yapanları almamız gerek.
Mesela burada hangi dal alacaksınız?
Şunlar mesela.
Onu değil, öbürünü.
Bu. Ya.
Şunu şunu.
Evet.
Şunu şunu. Heh.
Al bakalım bir görelim. İzleyenler de görsün ama dikkatli olun.
Yakından.
Önce can sağlığı. Oo, siz bayağı kalın ya. Yormuyor mu sizi bu testere?
Biraz.
Sizin şarjlı testleriniz akışı bitmiş herhalde. O da varmış.
O doğru. Şarj pek gitmiyor. Ağaçlar kalın geliyor. Gücü yetmiyor.
Evet. Oh, gitti. Oo, harika ya. Dur bir şöyle bakayım, açıldı mı? LEVAY TV izleyenler bakar mısınız? Az önce nasıldı? Bakın bayağı hava aldı. Artık arasından leylek geçecek değil mi?
Evet. Helikopter geçebilir.
Helikopter o derece. Hava da çok güzel bugün. Günlük güneşlik.
Maşallah tam
Kış mevsimindeyiz ama tam çalışmaya müsait bir hava var.
bundan güzeli can sağlığı.
Bu tarafta biraz dolu gibi geldi ustam. Burayı da mı alacaksınız? Şu kısmı. Peki bu kesilen dallar ne oluyor? Ne yapacaksınız?
Bu dallar yapraklarını koyunlar yer.
Evet.
Geri kalanını da yakarlar.
Ha, birileri alacak.
Birileri alacak.
İsraf olmayacak yani.
Tabii.
Evet, zeytin gerçekten öyle bereketli bir ne diyelim, ağaç diyelim ki her şey kullanılıyor değil mi?
Ağaç. Evet.
Neyi kullanıyor mesela?
Kur'an'da bile yeri vardır zeytinin.
Evet.
Derde şifadır. Yemeğe kullanılır. Yani zeytin
Şimdi zeytinin kullandığı şeyi de söyler misiniz ustam? Yağ dedik bir.
yağ dedik. Yemeklik olarak kullanılır.
Zeytin, evet.
Genelde bu iki isim üzerinde Sabun da yapılır, doğru.
Sabun.
Sabunu da çok güzeldir.
Odun olarak kullanılıyor.
Odun olarak kullanılır dalları.
Çekirdeği pirina böyle pide fırınları yakıyormuş herhalde.
Pirina da kullanılır bilhassa bu süt mandıralarında.
Yani hiçbir şey israf olmuyor. Yaprağı da ben şey duymuştum, böyle bitkisel çay şifa niyetine kaynatılıp içiliyormuş.
O da doğru, o da doğru. Bilhassa tansiyonu olanlar için.
Evet, gerçekten güzel bir ağaç. Rabbim çok güzel bir şekilde yaratmış, bizlere sunmuş. Bizler de değerlendirmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Evet, sizlere kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin hepinize. Evet, LEVAY TV izleyenleri, zeytin budamadan bahsettik. Tabii ki bu herkesin kendine göre budaması var. Farklı budama çeşitleri var. Herkesin anlayışı farklı olabilir. Buradaki budama sistemi bu şekildeydi. Başka içeriklerde, başka programlarda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ustam size de kolay gelsin. Bitiriyorum artık yayını.
O deminki ağaç gördüğünüz gibi demin Az önceki ağaç.
İyi. Aa, az önceki ağaç değil mi? Ya şemsiye gibi olmuş. Harika olmuş.
Şemsiye gibi Açtık, açmaya çalıştık.
Evet, LEVAY TV izleyenleri, yaklaşık 5 dakika öncesine gelin. Az önceki ağaca bakın ve şu anki ağaca bakın. Harika. Bize gerçekten budamanın inceliklerini gösterdiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Şimdi daha önceden de sürekli bölüyorum ama Bu ağaçları biz budadığımız şey, topladığımız için zeytinleri.
Evet. Evet.
Yani elimizde zeytin toplama makinesi olduğunu varsayıyoruz.
Evet.
Olduğu zaman neresi bizi zorlar? Hangi dallar bizi engel olur?
Evet.
Bunları görerek kesiyoruz.
Peki bir zorlama için mi kesiliyor yoksa verim artıyor mu aynı zamanda?
Tabii asıl ama maksat verim.
Verim.
Daha iyi verim alabilmek.
Ama şöyle düşünüyor bazı, hani kesiliyor, azaldı, azalınca daha az ürün gibi düşünmemek lazım o zaman.
Tabii ki yani şöyle, ağırlık olarak zeytin miktarı olarak az olabilir ama zeytinin kalitesi olarak çok çok daha fazla.
He, şöyle diyeyim, mesela bir zeytinde diyelim ki atıyorum 1 gram yağ geliyorsa, mesela budanmışsa öbüründe yarım gram mı geliyor gibi.
Gibi.
Anladım.
Yani birebir fark eder diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de Ağustos sulaması çok önemli.
Sulama da lazım.
Evet, Ağustos ayında sulamamız lazım.
Peki yağmur yağmazsa nasıl sulanacak?
Yani tankerle sulayabilirsiniz.
Evet.
Damlama su modeli yapabilirsiniz.
Evet.
Hiç olmadı şişeyle dahi getirip sulayabilirsiniz ki bunu yapanlar da var.
Evet. Peki bu budama temizlikten sonra başka bir aşama olacak mı? Toplamaya kadar hani gübrelemedir ya da ot ilacı falan, hani ot oluyor mu? Nasıl oluyor?
Yani burada ot oluyor maalesef. Ot ilacı atıyoruz.
Evet.
Bir de dediğiniz gibi işte gübreleme yapıyoruz.
Yani gıdasını alsın diye.
Onlar da önemli. Gıdasını alsın diye.
Oldu. Çok bilgilendirdiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. LEVAY TV'ye sevgiler, saygılar.
Evet, çok sağ olun.
Beğenerek izliyoruz. Ben de takip ediyorum
Öyle mi? Çok memnun oldum. Artık tavsiye edersiniz. Abonelerimizi arttıralım.
Muhakkak, muhakkak.
Oldu. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, LEVAY TV izleyenleri, tekrar görüşmek üzere. LEVAY TV ile kalın. Esen kalın.